Şuraya bak, çıkmayacak. Şuraya bak, dağ gibi kirli çamaşır birikmiş. Ben elimi atmasam kimsenin yıkayacağı yok. Hem sen çamaşır makinesini poz, hem de kirli çamaşırları yıkama. Bir de kendine hanımefendi değil, karı değil.
Meczup gibi ne konuşursun kocacığım?
Oo, karıcığımın ter kokusu da mis gibi kokuyor. Aynı esas parfüm gibi kokuyor diyorum karıcığım. Vallahi ben çok şanslı bir erkeğim diyorum gerçekten.
Yalakalık istemez kocacığım, yalakalık istemez. Geçen sefer kazaklarımı sıcak suyla yıkamışsın, hepsi küçülmüş. Bu sefer böyle bir şey olmasın Ali Kemal.
Aa karıcığım vallahi ben senin kazaklarını sıcak suyla yıkamadım.
O zaman niye küçüldü Ali Kemal?
E küçülmemiştir ki karıcığım, sen genişlemişsindir. Maşallah kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsun, yiyorsun, şişiyorsun. Ondan sonra kazaklarım küçülmüş diyorsun karıcığım.
Sen bana şişman mı dersin Ali Kemal?
Eyvallah. Vallahi şişman demedim karıcığım, genişlemişsin dedim.
Ben seni öldürürüm adam! Ben seni Ali Kemal! Öldürürüm ben seni! Sana! Sen benim ne biçim konuşursun?
Aa, telefonum çalıyor. Alo efendim anacığım.
Ula hamsi kafalı. Hadi bakayım bana duyduklarım doğru mudur?
Ne duydun ki anacığım?
Duyduklarım felakettir. Ha bu kulaklar 50 yaşındadır. 50 yıldır böyle acı bir haber duymadı da.
Hayırdır anacığım, ne acı haber, yoksa köyde biri mi öldü?
He öldü. Adı da Ali Kemal'dir. Ula boyu posu devrilesice uşak. Deyler ki Ali Kemal klibik olmuş. Karısından dayak yemiş. Doğru mudur?
Anne ne anacığım? Dayak mı yemişim ya? Vallahi yalan. Ben hiç dayak yer miyim? Ben karımı sabahtan akşama kadar hep dövüyorum.
Beni dövecek susak daha anasının karnından doğmadı.
Uy orada bir sesler geliyor. Ha kelinin bir şey mi diye?
Anacığım ben tam karımı dövüyordum ki sen aradın üstüne. O da hani beni dövme kurbanın olayım diye.
Uy ne diyorsun, Esra mı diyorsun?
He vallahi anacığım esas diyorum.
Ula Ali Kemal. Alo. Hey sesin boğuk geliyor.
Anacığım şu an tünele giriyorum da telefon çekmiyor, sonra konuşacak.
Ula ne tüneli? Evde tünelin ne işi vardır? Sen evde değil miydin? Neyse ben bu gece yola çıkıyorum. İstanbul'a geleceğim. Ha kontrol edeceğim seni de.
Yarın sabah anacığım ha buraya bizim eve gelecekmiş. Beni kontrol etme kurbanın olayım. Onun yanında beni dövme he mi?
Bir şartla kabul ederim Ali Kemal.
Hangi şartla kabul edersin karıcığım?
Bana burma bilezik alacaksın.
Uy.
Hepinize günaydın da uşaklar.
Oy anacığım hoş geldin.
Gel otur hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Cemile Hanım.
Hoş geldim. Hoş geldim ama elim boş gelmedim. Size Karadeniz'in incisi hamsi pilavı getirdim. Hadi afiyetle yiyin onları.
Ben hemen kaşıkları getireyim.
Mis gibi kokuyor, eline sağlık vallahi.
Size sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi siz de buyurun. Çok güzel olmuş, çok.
Afiyet olsun. Ha bana değil bakayım uşaklar. Ha bu benim yarım akıllı uşağım. Karısından dayak yiyeyim mi?
Oo, bunun yediği var ya.
Ne oldu uşağım?
Yok anacığım bir şey. Hamsiyi görünce dayanamadım. Tükürük böyle boğazımda kaldı.
Bir su iç uşağım.
<coughs> Yok anacığım geçti geçti.
Sen bir şey değildin uşağım, yiyi değildin. Dayak mı yiyi?
Karpuz. Tutturdu karpuz yiyor.
Ha karpuz.
Karpuz mu? Ula sen ne saçmalıyorsun uşağım? Karpuzun mevsimi değildir da.
Ya ben de onu diyorum ya. Karpuzun mevsimi değil. Sen turfanda meyveyi niye yiyorsun yani? O bir kere bünyeye zararlı.
Ula sen ne saçmalıyorsun uşağım? Ha ben sana uşağım karısından dayak yiyeyim mi diyeyim? Sen bana karpuz değilsin. Turfanda değilsin. Ha bu uşak manyak mıdır?
Yok iyi bir insandır anacığım. Ya evde dayak var, dayak eksik olmuyor. Ben Narin'i habire dövüyorum, poyuna dövüyorum yani eksik olmuyor. Helal afiyet olsun.
Ben sana niçin inanmıyorum acaba?
Vallahi anacığım yeminle ben evlendiğimizden beri Narin'i poyuna dövüyorum. Masayı vuruyorum, sandalyeyi vuruyorum, sopayı sırtından eksik etmiyorum.
Benim uşak doğru mu değil Nuri ağabeyciğim?
Uşak. Uşak şey yapıyor. <laughs> Tabii aslında dayak var. Evet var.
Ya kesinlikle var. Yani evden dayak hiç eksik olmuyor.
Hem de ne dayak yani, hani görsen böyle içim parçalanır.
Parçalanır tabii. Narin'i çünkü öyle bir döverim ki namı ha buraya kadar geldi. Narin ağlıyor, dövme beni, yapma bana diye ama ben habire dövüyorum. Elimden ne yapayım bu kadar geleyim.
Ben sana inanmıyorum uşağım. Hadi kalk eve gideceğiz. Gözlerimle göreceğim. Hadi yürü, yürü, yürü. Hadi. Hoşça kalın.
Güle güle. Allah. Narin zavallı Ali Kemal'i anasının yanında dövmese bari.
Kısmet.
Ulan Narin nereyesin? Aç şu kapıyı. Bak görüyor musun anacığım bizi ağaç etti ha buraya. Ulan Narin! Sonra da ha bu karıyı dövünce niye dövüyorsun diyorlar. Narin aç şu kapıyı. Ben bunu dövmeyeyim de kimi döveyim anacığım? Narin aç şu kapıyı.
Oha be, kırdın kapıyı be. Senin anahtarın yok.
Bir dur.
Ne anahtarı? Ne anahtarı? E madem anahtarı ben yanımda taşıyacağım. Sen ne halt etmeye burayasın? Seni niye aldım? Hizmet edesin diye aldım. Benim kokumu alır almaz fışt diye gelip kapıyı bir fırtına gibi açacaksın. Vallahi bak yumruğu görür müsün? Ha buradan bak.
Hoş gelmişsiniz anacığım, öpeyim ben.
Öp bakayım gelinim.
Geç anacığım geç. Geç içeri. Buyur anacığım.
Ay, anacığım siz böyle buyurun, böyle. Heh, biz bir konuşup gelelim.
Elimden bir kaza çıkacak. Döveceğim.
Ali Kemal, sen eceline susamış keçi gibi ne sürtünürsün çobanın değneğine?
He karıcığım?
Ölmek mi istersin Ali Kemal? Sen ne bağırırsın bana?
Narinim, vallahi sağa bağırmak hiç hoşuma gitmiyor. Her bağırdığımda böyle içim kan ağlıyor, kan ağlıyor ama ne diyeyim? Anacığım tenerelerden, köylerden ha buraya gelmiş. Oğlunun adam olduğunu, erkek olduğunu görmek istiyor. Anamın gözünü boyamak için yani. Rol icabı.
Rol mol anlamam Ali Kemal. Sen bana bağırmayacaksın Ali Kemal. Yoksa o dilini böyle keserim Ali Kemal.
He karıcığım bilirim böyle kesersin ama anamın yanında bırak da azıcık böyle delikanlılık yapayım he mi? Bak hem sağ alacağım burmalı bileziği düşün.
Abartmayacaksın Ali Kemal.
Yok yok rol icabı karıcığım.
Haydi bakalım o zaman.
Canım karıcığım, canım karıcığım. Yeah. Anacığım, Tata nasılsın? Köydekiler nasıllar? Muhtarlar iyi midir? Uşaklar neydi? Yani kısaca hepsi nasıllardır?
Nasıl olsunlar oğlum? Kimsenin yüzüne bakamayırık. Dediler ki Ali Kemal karısından dayak yiyor.
Ya anacığım ne dayağı ya, ne dayağı, sen kendi gözünle gördün. Narine nasıl bağırıyorum ta? He, görmedin mi? Madem inanmıyorsun, bir daha senin için bağırayım. İyi izle. Ulan karı! Ulan nereyesin? Ulan halen gelmedin ha buraya.
Kocacığım.
Ulan karı sen nasıl bir insansın? Nasıl bir karısın da? Neresi sen? Anacığım tek köyden, memleketlerden ha buraya gelmiş. Sen hiç sormuyorsun bir yorgunluk kahvesi içer misin diye. He? Ulan ne diyeyim ben seni? Döveyim mi? Bununla mı döveyim, bununla mı? He? He?
Ay, dövmüyorsun beni kocacığım. Anacığım, nasıl içersiniz kahvenizi?
Şekersiz olsun.
Ben hemen getireyim.
Dur dur dur. Dur dur gelinim. Dur bana bakın. Ha, gülümseyin. Gülümseyin. Ha, fotoğrafınızı çekiyorum. Ha, fotoğrafı çektim. Ah, bütün köye göstereceğim. Görsünler bakalım benim oğlum nasıl bir yiğitmiş.
Çek anacığım çek. Görsünler. Ha bu fotoğrafı sonra böyle büyük bir poster yapasın. Köye gittiğin zaman köyün kahvesine böyle az ki görsün ha o köyün uşakları delikanlı nasıl olurmuş diye da. Ay! Ulan hamsi kafalı ne diyorsun kaynar suyu ayağımı niye döküyorsun ha?
Şimdiki gelinlerin elinin endazesi yoktur uşağım. Ben babanın ayaklarını yıkarken suyu 40 kere kontrol edeydim.
Duydun mu? Hiç bilmik. Aa! Ulan karı ne diyorsun hamsi kafalı? Nasirimi tuttun da düzgün yıka. Bilmek ki habire dövüyorum böyle işte. Ah.
Yeter be!
Ne oldu ki karıcığım, bir kusur mu ettik?
Sen yüz verdik, astarını istersin Ali Kemal. Öldürürüm seni Ali Kemal.
Karıcığım ne konuşmuştuk biz seninle hem o hani purmaları unutma, purma purma.
Vuracağım Ali Kemal, vuracağım. Vuracağım Ali Kemal, vuracağım.
Yandım.
Uy! Uy!
Anacığım narin delirdi, kaçalım.
Topla eşyalarını git koca karı. Bir daha da seni buralarda görmeyeceğim. Ay!